Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Samsung Galaxy S üç cep telefonunun e, ekran değişimini anlatacağız. Görmüş olduğunuz gibi bu ekran yere düşme sonucu ekran patladı. Şimdi yeni bir tane siparişini verdiğimiz AMOLED ekranı söküp sizlere göstereceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, bir tane yıldız bir ince uzun e, ince tornavida almanız gerekiyor. Şurada kapağı var. Kapağını sökeceğiz. Şimdi birlikte sökelim. Buradaki e, yıldız tornavida başlığı cıvataların hepsini sökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bunun ekran değişimi aslında basit arkadaşlar. Yani e, tornavidadan anlayan, yani söküm işlerinden anlayan biri rahat bir şekilde yapabilir. Ama dediğim gibi e, ehil değilseniz yine de siz yapmayınız. E, bilen bir arkadaşınız varsa ya da elektrikçi bir arkadaşınız, elektronikçi bir arkadaşınız varsa ona bunu yaptırabilirsiniz. Sadece ekranı almanız yeterli. Çıkma ekranlar da var. E, Çin malı çıkma ekranlar yaklaşık yüz yüz on beş T L civarında ama ben onları tavsiye etmiyorum. Çünkü dokunmatiği belli bir süre sonra arızalanıyor. Arızalandıktan sonra e, yeniden randıman tutmuyor. Şimdi hep beraber kasamızı söküyoruz. Dış koruma kasası. Sökmüş olduğunuz vidaları düzgün bir yere koyarsanız arkadaşlar tekrar toplaması kolay olacaktır. Özellikle beyaz bir zemin üzerinde çalıştım ki hem vidalarımı bulması kolay olsun hem de dökmüş olduğum vidaları, kenara kaldırmış olduğum vidaları rahat bir şekilde bulayım diye. Çünkü daha sonra bu vidaları bulmak zor oluyor. Şuradan kaldırarak, evet şuradan görmüş olduğunuz gibi hafiften kaldırarak bütün malzemeyi çıkartmış oluyoruz. Bir saniye. Şurayı tekrar biraz daha sökelim. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bunu, bu dış kasası, kamera koruma kasası ve anakart koruma kasası kenara koyduk. Yukarıda ince bir tornavida bakıyoruz şimdi hemen.
İnce düz. Evet. Arkadaşlar bunu şuradaki tırnaklardan hafif böyle kastırarak, şuradaki tırnaklardan, şuradan da olabilir. Evet, kastırarak şuradaki plakayı da çıkartmamız gerekiyor. Dikkatli yapın. Kırmamaya dikkat edin. Bununla birlikte kamerada gelecek şurada görmüş olduğunuz gibi e, buzzer'ın, yani hoparlörün kartı var. O kartı çıkartmanız gerekiyor ve daha sonra rahat bir şekilde çıkıyor. Bu aynı zamanda anten görevi görüyor. Evet. Daha sonra arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi bakın, anakartı soğutmak için kullanılan bir soğutucu var. Onun vidası var. Bunu da çıkartmamız gerekiyor. Bunu da kenara kaldıralım. Evet. Kaldırdık. Şuradaki, şurada görmüş olduğunuz gibi arkada sensörlerin veya kameranın kartları var. Onun yollarını çıkartmamız gerekiyor. Şunu da çıkartalım. Evet. Şurada yine atlamış olduğumuz bir nokta var. Şurada antene giden bir kablo var. Anten çekim gücünü sağlıyor. Bunu hafif tornavidayla kastırırsanız gelecektir. Zaten şurada görmüş olduğunuz gibi kendisi de e, aktiftir. Yani rahat bir şekilde çıkabilir. Şurada bantı var bunun. Zaten kanal yolu var. Kanal yolunu rahat bir şekilde sökerseniz bu çıkmış olacaktır. Beraber anakarta zarar vermeden dikkatli bir şekilde çıkartmanız gerekiyor. Evet. Çıkarttık. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey ne? Onu hep beraber görelim ve uygulayalım. Şimdi bir saniye hemen. Evet. Burada sökülmesi gereken detaylardan hangileri var? Şu kısmı kesinlikle sökemiyoruz. Çünkü bakın ekran patlak. Patlak olduğu için hangileri sökeceğimizi anlatacağım size. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir kamera var. Bu kamera yerinden çıkacak. Evet.
Tabii kamerayı çıkartırken şurada bir cıvata var. Bu cıvatayı atlamayın. Bu aynı zamanda e, hem cıvatayı tutuyor hem de şuradaki şase yardımıyla e, diğer aparatları tutuyor. Yani burada şunlar da var. Şunları bir alalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Burada şu parçayı tutuyor bu. Aynı zamanda buradan geliyor. Buradan gelerek şu yolu kaldırıyor. Ee, kulaklık kısmını, yani kulaklığa gelen ahize kısmının kaldırıyor. Burada beraber yol devam ediyor. Bu yolla birlikte şurayı kaldırıyor. Burada aynı zamanda sensör kısmı, uyarı sensörü. Burayı dikkatli bir şekilde alarak bu yolu kaldırıyoruz. Ve buradan devam ederek şurayı rahat bir şekilde sökeceğiz arkadaşlar. Bu aynı zamanda bakın e, kamera, ön kamera, kulaklık ahizesi, bu yollar, şu kısım ve e, aynı zamanda içeriye kartlara giden, yani şu ses açma tuşuna giden yolun kendisi, burası falan aynı zamanda çıkıyor. Yani bu malzeme olduğu gibi set, yani şuradan göstereyim. Yani şuradaki malzeme burası. Bakın buradan böyle sökülüyor ve burayla birlikte komple set olarak çıkıyor. Bu set olarak çıktığı için aynı şekilde bu seti söküp e, yeni almış olduğumuz AMOLED ekrana ekleyeceğiz. Hiçbir şekilde bozmadan. Çünkü ekranlar tamamen ekran, yeni almış olduğumuz ekranda bu kamera yok, ahize yok, şu yollar yok. Yani bunlar olmadan satıyorlar. Aynı zamanda şuradaki e, sesi göndermiş olduğumuz mikrofon kısmı yok. Şurayı göstereyim. Şu sesi göndermiş olduğumuz mikrofon kısmı yok. Diğer muhteviyatların hepsi aynı. Bazen şu tuşlar gelmeyebilir arkadaşlar. Bu tuşlara da dikkat edin. E, tuşlar gelmesi gerekiyor. Gelmiyorsa da yani eski telefonunuzun tuşlarını rahat bir şekilde söküp koyacaksınız tekrar. Arkadaşlar şu anda mesela ne yaptık? Yollarımızı e, söktük. Yollarımızı söküp görmüş olduğunuz gibi buradan yollarımızı söktük. E, bu kısma taşıdık. Tekrar hızlı bir şekilde oturtturuyoruz. Oturtturduk. E, şurada şöyle bir durum var. Buna dikkat edin arkadaşlar. E, şuradaki malzemeyi sökerken şimdi biraz daha netleştireyim. Sallanmazsa.
Evet. Şuradaki malzemeyi sökerken dikkat edin. Bu aynı zamanda kart. Kartın altında yol devresi var. Yani bunu dikkatli bir şekilde sökerek hafif ısıtarak da ya da ısıtmayıp da, yani şöyle yapabilirsiniz. Saç kurutma makinesiyle ısıtırsanız şuradan hafif düz uçla kastırdığınız anda rahat bir şekilde çıkabilir. Bunun aynısı şurada da var arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Şurada görmüş olduğunuz gibi mikrofon ahizesinin olduğu bölgede de var. Bunun da aynı şekilde ısıtıp hafifçe kastırarak çıkartacaksınız. Bunun arkasında üç M e, yapışkan bir bant var, çift taraflı. E, o yüzden zor çıkıyor. Yani bunu dikkat, dikkatli bir şekilde çıkartırsanız şu yola zarar vermezsiniz, kırmazsınız. Yani işte o yüzden bahsediyoruz. Yani ehilseniz bu işi yapın. Ehil değilseniz sadece ekranı alıp elektronikçi bir arkadaşınızla montajını yaptırabilirsiniz. O sizin için daha kolay. Ee, arkasından şurada beyaz parçalar var. Bu beyaz parçaları diğer ekrana taşıyacaksınız. Bu beyaz parçayı da diğer ekrana taşıyacaksınız. Ondan sonra rahat bir şekilde montajınızı yapacaksınız. Şimdi montaj aşamamıza geliyoruz tekrar. Ne yaptık? Mikrofonumuzun şuradaki, bakın bu da bir plaka. Sensörü tutan bir plaka. Bunu yerine koyuyoruz. Evet. Şurada yerine koyduk. Siyah vidamızı aldık. Siyah vidamız değildi. Şu geniş kafa vidaydı. Geniş kafa vidayı aldık. Tabii bunları takmak bayağı bir zor oluyor. Onun için dikkat edeceksiniz. Şurada ahize olduğu için yapışkan hemen devreye giriyor. Mıknatıs manyetik alan. Evet, şimdi şu ahizemizin olduğu yeri sıkalım. Evet, sıktık. AMOLED ekranımızı taktık. Ön kabını falan söktük. Evet, görmüş olduğunuz gibi biraz yağlı pasta oldu. Bunu tekrar elimizi silip göstereceğiz. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bunun arkasındaki I M E I numarasını falan hızlı bir şekilde, yani e, şöyle söyleyeyim. Saç kurutma makinesiyle çok iyi bir şekilde ısıtırsanız çıkabiliyor. Eğer ısıtamazsanız görmüş olduğunuz gibi şu şekilde kenarları soyluk bir şekilde çıkıyor. Yani bunun olmasını istemiyorsanız I M E I numarasını not alıp e, bir kağıt bant yardımıyla telefonun arkasına yazabilirsiniz. Zaten telefonun anakartında e, olduğu için bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben. Ama dediğim gibi yine de yazmak istiyorsanız da bir kağıda yazıp daha sonra telefonun arka kısmına yapıştırabilirsiniz.
Şimdi bunları taktık. Zaten bunda başka bir şey yok. Ekranımızın dış montajını yaptıktan sonra anakartı yerleştireceğiz. Yani burada montaj ne? Ee, ön kamera, ahize kısmı, antenin gelmiş olduğu kablo bağlantısı, e, mikrofonun gelmiş olduğu kablo bağlantısı, e, bir de şu komple yol. Yani burada e, ses açma tuşu, yakınlaştırma tuşu, onların e, yolunu olduğu gibi taşırsak herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu anda anakartımızı takıyoruz. Anakartta herhangi bir işlem yapmıyoruz. Olduğu gibi anakartı takıyoruz arkadaşlar. Şu an anakartımızı taktık. Yine de kontrol ediyoruz biz herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye. Baskıda basmasında. Evet, anakartımızı da taktıktan sonra yuvaları rahat bir şekilde takmamız gerekiyor. Yani yuvalarla ilgili bir sıkıntı çıkmaması gerekiyor. Çünkü olabilir. Yuvalara zarar vermiş olabiliriz. Yuvalara kesinlikle zarar vermeyeceğiz. Tamam. Bu da oturdu. Burada ne sökmüştük? Soğutucu, yani anakartı soğutmada kullanılan hem civatasını hem de saç kısmını sökmüştük. Tekrar bunu yerine montajını yapıyoruz. Evet. Taktık. Yine burada anten kablosunun e, antene giden kabloyu söktüğümüzü ve anten kablo devresini söktük. Onun da tekrar montajını yapıyoruz. Şuradan tekrar yerine alalım. Evet. Yine eskisi gibi nasıl geldiyse o şekilde bunda hafif bir tırnak var. Bu tırnağı oturtturduğumuz zaman hiçbir sıkıntısı kalmıyor bu cihazın. Evet, oturdu. Görmüş olduğunuz gibi bu cihaz da yerine oturdu. Arkasından bunun öncelikle şu kamera, e, pardon dış hoparlör kısmını oturtturacağız. Yerine sabitleyeceğiz. Şuradaki kartı yine görmüş olduğunuz gibi dikkatli bir şekilde takacağız. Çıt sesini yani takarken zaten duymuş olacağız bunu. Ondan sonra tekrar vidalarımızı yerine sabitleyeceğiz. Evet. Burada yine son aşamamızı kontrol edeceğiz. Ne var ne yok diye.
Evet, burada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi diğer dış haznesini takacağız. Koruyucu haznesini. Kamera koruma sensörünü falan. Bunun da oturduğundan emin olacağız. Zaten ses geliyor oturduğu zaman. Evet. Bunu da oradan sıkmaya başlayacağız. Şuradaki işlemimizi de yapalım. Şimdi teknik servisçi arkadaşlarımız bize kızacaklar. Ama kızmalarına hiç gerek yok. Bu sadece bir bilgidir. Yani bilginin iyisi kötüsü olmaz. Biz bilgimizi paylaşalım. Teknik servisçi arkadaşlarımız zaten yine bunlar, bunlar e, telefonu kırılan arkadaşlar teknik servislere gideceklerdir. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu siz kendiniz değiştirirseniz tamamen garanti dışı oluyor. Ama teknik servise değiştirirseniz ekran garantisi ve cihaz garantisi devam eder. Ama şöyle bir durum var. Cihazınızın garantisi bitmediyse teknik servise ekranı değiştirirseniz hem ekran garantisi hem cihaz garantisi zaten devam ediyor olacaktır. Diyelim ki garantisi bitti. Kendiniz değiştirdiniz. Zaten garantisi bitmişti. Ekranın da garantisini siz kendiniz değiştirdiğiniz için ekranın da garantisi otomatikman bitmiş olacak. Ama siz ekranı alsanız da almasanız da mesela aldınız diyelim. Teknik servise verdiniz. Bu ekranı tak. Garantisi dışı. Ama ekranı tamamen servise taktırırsanız hem cihaz hem ekran garanti içine dahil edileceği için ileride cihaza bir arıza geldiği zaman otomatikman cihazınız servis garantili olup ücret ödemeden cihazınızla alakalı problemler giderilmiş olacaktır. Şöyle yapalım. Yani cihazınızla alakalı problemler giderilmiş olacak derken mesela şunu kastetmedim ben. Diyelim ki ekranı siz teknik serviste değiştirdiniz ama ekranınız belli bir süre sonra tekrar kırıldı. Otomatikman ekran servis dışı oluyor. Yine ekranı siz kendiniz alıp değiştireceksiniz ya da teknik servise değiştireceksiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu işlem bu kadardı. Bitti. Toparladık. AMOLED ekranımızı taktık. Koruyucu camımızı yani e, temper glass yani kırılmaz camımızı da taktık. Önünde kırılmaz camımız da var. Şimdi birleştirmemizi yapalım. Bataryamızı falan takalım. Pardon. Çok sallandı. Evet. Şimdi dış kapağımızı da takalım. Şunu bir silelim bakalım.
Evet. Tam silemedik ama olsun. Evet. Samsung S üç G T I doksan üç çift sıfır. Görmüş olduğunuz gibi açılıyor. Herhangi bir sorun yok. Sorun tamamen giderilmiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi ekran rahat rahat oturdu. Şunu tekrar sileyim ben. Evet. Dokunmatiği de görmüş olduğunuz gibi rahat rahat değişiyor. Orijinal ekran taktık. Yani orijinal ekran takarsanız geçişler gayet iyi olur. Ama dediğim gibi orijinal ekran takmazsanız geçişler de böyle yavaş geçebilir. Bakın mesela tıklattık, geçiyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi gayet sağlıklı. Teşekkür ederim arkadaşlar. Başarılar. Kolay gelsin.